Slowly kisses passing by.
Give me, give me that sunshine, sunshine. Give me, give me them good times, good times. Nothing, nothing but good vibes, good vibes. Give me, give me that sunshine, sunshine. Every day is a new beginning.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak için bir araya geldik. Bugün de hava çok güzel. İçebilirsiniz su canım.
Şeyin e, bardağıymış, kahve makinesi.
Evet, tamam. Cheers, cheers. Evet, bugün keto diyetimizde ne var?
Bugün keto diyetimizde karnabaharlı pizza var. O yüzden önce karnabaharı haşlıyoruz.
Evet. Ve Brüksel lahanası.
Yıkıyoruz önce. Brüksel lahanası bu daha sonraki günler için aldık. Tadı çok güzel. Kesinlikle denemenizi öneririm.
Evet, yine de yine yeniden <laughs> yine konuşamadım. Yine yeniden bu mutfaktayız bugün. Pizza yapacağız ve ketojenik pizza karnabahardan. Asya'nın da dediği gibi ikimizin bir hesabı var. Şuraya bir yere yazıyorum hemen. Ee, iki hekim bir diyet takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bekliyoruz sizleri. Evet, karnabahar pizzamız burada. Gayet lezzetli görünüyor bence. Birazdan deneyeceğiz. Videonun başında da gördüğünüz gibi başlarda aslında arkadaşımla beraber biz bir ketojenik diyete başlamıştık. Ama bir araya gelince tabii ki bu ketojenik diyet yalan oldu. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi ketojenik diyette gerçekten çok sınırlı şeyler yiyorsunuz ve bu çok eğlenceli bir şey değil. <laughs> O yüzden ketojenik diyet biraz yarıda kaldı. Zaten ben ketojenik diyeti arkadaşlarımla bir şeyler yemek için yapıyordum. Hani biraz e, hani kilom azalsın da sonra onlarla daha rahat takılayım diye. E, o yüzden yarıda kesmek zorunda kaldık. Ama ketojenik diyetle alakalı bir videom var. Yani onu da çekmiştim başlangıç kısımlarını falan. Onu da inşallah yayınlamayı düşünüyorum. Neyse. dokuz Mart iki bin yirmi bir sabahı tekrar okula gidiyoruz.
Bir sene atladık.
Gerçekten ilk defa stajyer olarak tekrar okula gidiyoruz, şaka gibi. Heyecanlıyım ben birazcık. Evet, şimdi staj karnelerimizi almaya gidelim bakalım. Seneler seneler sonra yeniden karnemizin olması peki. Evet, bu karnemiz. Şimdi bir kan vermem gerekiyor. Hastanemizin Starbucks'ı. Buraya uğramazsa olmazdı yani. Bu bizim bir geleneğimiz çünkü. Bu bir tradition gerçekten.
Ay hava çok güzel. Gerçekten çok güzel ya. Şu an şeyi bekliyorum. Ben öğleden sonra e, pole gideceğim. Öğleden sonrayı bekliyoruz. En güzel değerlendirme şeklimiz de tabii ki kahve içmek. Bu dönem hakkındaki yorumlarını alacağım şimdi arkadaşımdan, Asya'dan. Ne düşünüyorsun okul hakkında?
Okul hakkında okulu özlemişim gerçekten. Ee, ama keşke daha düzenli, daha güzel bir programımız olsaydı.
Evet. Kan verdik yine. Bu bizim Asya'yla bir klasiğimiz artık.
Kan verdik. Dört tüp kan verdik. Aynen. <laughs> Yani bu bizim buluşma etkinliğimiz açıkçası.
<laughs>
Hocamız da çok tatlıydı sağ olsun. Hemen bize ders anlattı falan yani.
Fırsat bu fırsat.
Fırsat bu fırsat.
Bayılıyorum böyle hocalara ya.
Tabii Starbucks'ta yani stajın bir parçası olduğu için <laughs> tamamlamak zorundaydı.
Evet, şu an saat beş gibi hastaneden çıktım. Aynı geçen seneki gibi hissediyorum ve bu hissi o kadar çok özlemişim ki şu an şöyle Milli Kütüphane çıkışı. Ve günler uzamış, gerçekten çok iyi hissediyorum. Bugün gerçekten hastaneden çok güzel bir verim aldım yani. Hocamız sağ olsun güzel bir şekilde muayene ettik. Yani muayene yaptık, bit muayene falan. Çok eğlendim, çok güzeldi. Keşke böyle şeyleri görünce keşke diyorum yani şu Covid bizim eğitim hayatımızı bizden aldı diye. Çok üzülüyorum ya. Çünkü bugün gerçekten e, gerçekten hani <laughs> tıp fakültesine ait hissettim. Gerçekten. Evet, sabahın körü bir saatte uyanıp hazırlanıp şimdi hastaneye gideceğiz. Bugün göz polikliniğine gideceğim. E, hastanede biraz göz aa, stajı yapacağım. Çünkü göz stajı yapıyorum. Şimdi Starbucks'ın yeni çıkardığı bu e, cookie'li şeyi deneyeceğiz. Evet. üç iki bir deyince yüz ifademiz.
Tamam.
Çok merak ediyorum. Ay güzel gerçekten ama aşırı şekerli. Denemek ister misiniz?
Evet, biraz böyle I V glikoz gibi hissettim.
Evet, yeniden okula gidiyorum. K B B stajına devam ediyoruz. Şu an metroya bineceğim. Ay, hava da aslında o kadar soğuk değilmiş ha. Kalın giyindim. Ve şu an hastanedeyiz. Aa bak, binayla aynı renk. Fıstık yeşili.
Aynen.
Video çekiyorum şu an. Hepimiz böyle yeşilin tonları. Aslı nereye kaçtı?
Eşyalarımız vardı onlar.
Aynen, bir de onlar da orada. Hastane hayatının ne kadar yorucu olduğunu unutmuşum. Yani bu süreçte çok yorucuydu ve şimdi derse bir saat var. Hem hastane hem online eğitim. <laughs> Görünüşü. Bakalım tadı da o kadar güzel mi?
Bakalım. Aslında diyorum ki bu diyorum fazla değil mi diyorum. İkiye mi böleceksiniz?
Evet, şu an kırmızı velvet kekimizi yiyoruz ve nasıl Asya tadı?
Çok güzel.
Bayıldım.
Benim favori yerlerimden.
Serhan'ın yorumlarını alalım.
Arkadaşlar çok güzel. Erikli.
Güzel bir şey. <laughs> Ay şu an çok tuhaf bir yerdeyiz gerçekten.
Beş kuruş geliyor.
Bayağı iyi görünmüyor mu? Ay çok güzel. Evet yine bir on dokuz Mart ve yine karlı. Ama on dokuz Mart'lar Ankara'da hep karlı geçiyor sanırım. Şimdi Karadeniz Pidecisine gideceğiz. Gidiyoruz. Birazcık geç kaldık ama hava koşulları. Yine yağmurlu bir günde beraberiz.
Evet arkadaşlar, eee kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ben Serhan. Bugün size Minecraft'ta nasıl
Evet, sırf markete gitmek için bir sürü yol geldik. Bakalım nasıl mı? Evet. Görmüyor bizi. Görmüyor. Evet, sonunda bulduk.
Evet, geldi.
Evet. Asya bence bir tane alalım, evde çok var zaten.
Ama evde çok var aslında.
Yani hala da yiyoruz bir tane de.
Ya
Ay nereye geldik? Nereye geldik yine?
Küçük bir şey ister misiniz?
Ama asbabasız olmazdı yani. Asbabasız. Evet kesinlikle. Oha şuna bak.
Arif.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Bu tarif yap yapacağım bu tarif.
Evet çünkü doğum günündeki yaş pasta yetmiyor bize. Biz obeziz.
En az on çeşit olması lazım. Gün yani bu.
Gün doğum günü günü. <laughs>
Eksik hani ben de on çeşit <laughs> yapıldı.
Evet şu an doğum günüm oldu. Evet. Ve arkadaşlarım doğum günümü kutladılar. Burada şimdilik minik bir kekim var. <laughs> Yanında da tabii ki ders slaytlarım her zaman olduğu gibi, çünkü sınavım var ve biz o yüzden e, sınavdan sonra kutlayacağız doğum günlerini. Çünkü hayat bazen böyledir. Böyle olmak zorundadır. Ve inanabiliyor musunuz? Şu an kar yağıyor. Yani Mart'ın yirmi dördü ve kar yağıyor. Şaka gibi gerçekten. Abi şu an cidden kar yağıyor. Hala yağıyor. Dün geceden beri yağıyor. Gerçekten Mart ayının son haftasında çok ilginç. Ah, yağıyor hem de lapa lapa. Bakın şimdi kalkamayacağım <laughs> yerimden. Ay. Bayılıyorum buna ya.
Doğum günümde amansız, ansızın, ne amansız, ansızın buraya geldik. Yani asıl yarın kutlayacağız ama bugün bir önce bir pire bir doğum günü <laughs> kutlansın. Asya beni az önce Senyorita'ya götürdü. Senyorita'yı çok seviyorum Ankara'da yani tatlıcı. Çok mutlu oldum. Bugün doğum günüm zaten, şimdi Asya'ya sarılmaya gidiyorum. Teşekkür ederim.
Ya ne demek?
Günaydın. Evet, bugün doğum günümü kutlayacağımız gün, bu bir doğum günü vlog tarzında bir vlog olacak. Uyandım, duş aldım, saçlarım o yüzden ıslak. Şu an tipim birazcık kötü şimdi, saat onda. Kulak burun boğaz sınavımız var. Onu bir geçelim de sonra artık benimle hazırlanın vlog gelir. Evet, şimdi doğum günüme hazırlandım. Saçımı toplayacağım ama sanırım. Bu şekilde. Benimle hazırlanan videosu çekebilirim ama şimdi kızları bekliyoruz. Birazdan parti başlayacak. Aynen, hemen ilk, ilk misafirimizin H E S kodunu evet girebilirsin.
İyi ki doğdun Betül. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ya çok güzel olmuş pasta. Şuna bakın. Pasta çok güzel değil mi? Oh.
Alkış.
Şu sofraya bakar mısınız? Gerçekten yeni doğum gününde kilo alacağım. Ay çok güzel. Doğum günü yazım düştü. Bugün kaç kilo alıyoruz? Bayağı alacağız. Ama çok güzel. Senin de bir kere oluyor. Benim bir kere, senin bir kere.
Evet.
Şu an kar yağıyor ve gerçekten çok güzel bir gün.
Dur sana söyleyeceğim. Diğerlerine söylemeyeceğim.
O kadar çok doydum ki anlatamam. Hala yiyebilirim ama yani şeyim var.
Evet, bunun modeline biraz benziyor.
Masamız burada.
Kum kalın. Evet.
Açık büfe masamız.
Daha güzel burası böyle olması. Daha çok zaten bu yıl böyle e,
Bence gayet şık olmuşsun. Ben de şey diyecektim sana, o kravat falan takacaktım da bu daha güzel olmuş.
Takardım söyleseydim.
bence okula da giyilir
Gerçekten mi?
Ne olacak ki?
yani bu.
Vay be.
Tabii canım.
Sea shanties bunlar.
Ankara bugün de karlı. Abi bu kar bitmedi gerçekten yani artık Nisan'a gideceğiz ve hala kar yağıyor. Bugün e, sosyete pazarına gideceğiz Çankaya. Aa, bakalım nasıl bir yermiş. Ben böyle severim böyle pazarları gezmeyi falan. Ay, hava <laughs> çok tuhaf. Kışın bu kadar kış yaşamadık. Baharda daha çok kış yaşıyoruz resmen. Pazara giriş yapıyoruz. Bakalım neler alacağız. Bugünkü havlumuz nasıl olacak? Nişantaşı Sosyete Pazarı haul çek. Evet, hemen alışverişlerimizi yaptık.
Evet, manyak.
Ne aldın?
İki tane polar, bir tane de e, Nike'den <laughs> tayt aldım.
Kardeşler kanalı. Evet, ben de bir şeyler aldım. Bakalım.
Evet. Ondan sonra geri döndüm.
Bugünkü kaçıncı ikramımız? Bayağı oldu. Evet, ilk sokağa geldik. Buraya hep gelmek istiyordum. Evet, nasıl bugüneymiş. Normalde geçen sene Covid olmadan gelecektik ama şu an gelebildik. Şimdi sınıftan bir arkadaşımızla buluşacağız. Bu tavuklu bir noodle, yani makarna. O böyle. Evet, bu işte aldığımız kurabiyelerin olmuş hali. Gay- gayet iyiler bence. Pazar günü yedinci Cadde Covid partisi. <laughs> Şu an tam gösteremiyorum ama gerçekten tam bir Covid partisi var. Hava da güzel bugün. Bu haftada Mart'ın son haftasında dört mevsimi tek haftada yaşadık. Kar da yağdı. Gördüğünüz gibi güneş de açtı.
De yaşadık.
Ay ne kadar çok insan var. Bence bayağı iyi. <laughs> Ay oradan zaten bu geçemeyecek. Evet, yine bir yeni Starbucks lezzetiyle karşınızdayım. Bu benim bir hobim. Şu an elimde salted caramel latte var. Salted caramel latte mi? Salted. Deneyelim. Şeker.
Yani bence e, mesela macchiato, karamel macchiato'dan ne farkı?
Daha hafif bence karamel macchiato.
Yani karamel <laughs> macchiato'yu yarım shot yaptırırsan da aynı tadı elde edersin.
Bruschetta. Evet, aylar sonra, bir sene sonra otobüsle Ego'da ölümsüzleştirmek istedik Sıla için. Şu an aslında otobüsün durumu boş gayet. Bir Ego. Boş sayılır diye bir yere geldik.
Söyleyelim mi? Parasını ödüyoruz sonra.
Evet, kumpirlerimiz geldi. Altı tane var vermişim, şaka yaptım.
Güzel görünüyor.
<laughs> Sonra da iltifat ettim.
Aynen öyle. Yanına şey falan var mı? Sos değil mi? Orada veriliyor.
Barbekü.
Onu kendi bastırdı.
Barbekü. Evet, yine yiyoruz kumpir. Hmm. Evet, şimdi günümüze Seymenlerle devam ediyoruz. Evet, şu an şeye geldik. Yeni mahallede bir yere. Mesa'da bir durak. Bir hastane aslında. Bizim okulun hastanesi. Şey, çocuk psikiyatristi stajındayız da. O buradaymış, bilmiyorum. Belki şehir hastanesine taşınır herhalde. Ah. Of, keşke arabamız olsaydı. Değil mi? Evet. Bir öteki tarafa geçelim.
<laughs> Covid free. Bak sürüntü alanı. Ben de çok... Evet, şimdi buranın yemekhanesini deneyimlemeye gidiyoruz. <laughs> Şehir hastanesinde yemekhaneler B birinci katta oluyor genelde. Burada dördüncü katta olduğu için ilk eksiği verdim. Suyu, kepçe de veriyorlar. Bu güzel bir özellik. Yemek de şehir hastanesinin yemeği. Cheesecake sandım ama. Hayır. Neyse. Böyle bu da hastane yemekhanesi işte. Bugün merak ediyordum ne çıkacak diye. İnternlüğe kadar son hastane yemeği. Bir, bir miktar üzgün hissediyoruz. Günaydın arkadaşlar. Bugün bir Nisan ve sınavım var. Yine bir perşembe günü klasiği olarak. Çocuk psikiyatristliği, çocuk ve ergen psikiyatristi stajının sınavına gireceğim. Yaklaşık bir yarım saat sonra falan. Bugün Ankara'daki son günüm. Evet, yani Temmuz'a kadar son günüm diyebilirim. Çok eğlendim. İşte arkadaşlarımızla son kez görüşeceğiz. Evet, biraz yüreğim buruk ya. Böyle bir kalbim, içim bir tuhaf. Umarım sınavdan geçerim. Bana şans dileyin. Bir de bir değişiklik fark ettiniz mi bende? Ee, <laughs> bu değişikliği açıkçası ben de istemiyordum da bunu anlatacağım. Şu sınav bir geçsin de. Dışarı çıkılmayacak kadar kötü değil. O yüzden kendimi aşırı kötü hissetmiyorum. Ama benim böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Yani akıllanmam gerekiyordu. Çünkü saçımı çok açıyordum. Yani bilmiyorum, her şeyin bir bedeli var bu hayatta. Benim bedelim de bu oldu. Yani şöyle üç milimetre bir saç oldu. Neyse. Uzayacak inşallah. Ben bir süre inzivadayım zaten. Bu e, Haziran'ın sonuna kadar e, kendimle ilgileneceğim. Gerçekten <laughs> kendime ayırdım. Okula, T U S'a ve e, vücuduma, yani şöyle diyetime ve sporuma ayırdım. E, saçımı yaktım. Yani saçım yandı. Şöyle önceki videolarda da gördüğünüz gibi saçım beyaza yakın bir sarıydı ve ben çok sık saçımı boyadım. O yüzden belliydi yani yanacağı. Bir süredir yanıktı zaten. Çok sağlıksızdı ve saçım asla uzamıyordu. O yüzden böyle kestirmek zorunda kaldım. Ben her ay e, vlog çekmeye karar verdim. Yani bu Mart ayı vloguydu ve inanılmaz güzel ve eğlenceli bir vlogtu. Çok keyif aldım. Yani böyle tatil gibiydi ve çok eğlendim. Arkadaşlarımla çok eğlendim. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen <laughs> videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Nisan ayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.